Bakmak ister misin?
İsterim.
Hah, bak o zaman.
Baktım. Geri vereyim mi?
Yok, geri verilecek bir şey değil. O sende kalsın.
Hı.
Ben zamanı gelince sana çok süslü kelimelerle beraber onu neden sana verdiğimi söyleyeyim, olur mu? Yok yok. Ee, <laughs> şuradan bir çıkayım.
Öyle dedi.
Tam o dükkanında mı? O dük- dükkanında mı?
On dükkanında polislerle var mevzu, ben yine kapışıyorum. Bir de dedi ki sikmeyeyim Erşan'ını şimdi senin dedi bana.
Ha? Tamam, sen onu tekrarlayıp tekrarlayıp bak benim can damarıma basma, dur. Sus, tamam mı oğlum?
Zamana karşı yarışlar var.
Tamam Erşan abi, ben söylüyorum.
Tamam. Tamam ben
Alt tarafı seni
Bunlara katılmayı
şu bak şu
sikmeyecekmiş, öyle dedi.
edebilirsin.
tamam bak şuradan bir çıkayım, ben onunla görüşeceğim. Hadi kapat.
Ya çünkü o parçaları bulmadan
Tamam Erşan abi, buralardayız
Tamam.
bu arabaları
hadi.
Tamam hadi.
yapmanın imkanı yok.
Ah, kaşınıyor.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Arkadaşlar kısaca şöyle uzun bir yol var. Bu
Yapmaya çalışıyorum. Adama çok sipariş geliyor diyor. Oğlum ben ben sana bir şey söyleyeyim bak, dükkanı tarayalım çıkalım, adama zarar vermeyelim yani. Bir dahakine bir dahakine şey yaparız yani.
Okey.
Çünkü adam hani şey olacak ne olacak. Hazır mısın?
Okey.
Hazır mısın?
Hazırım. Devam. Sık.
Nereye sıkıyorsun amına koyayım? <laughs> Bas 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 bas.
O kodumun çocuğu.
B B C evladım iki dakika hadi hadi geç içeri sen.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Müşteriler şey yap.
Koy onu cebine, koy koy cebine koy onu.
Ya aa, ne bileyim korktum acı dayı ya.
Ne oldu hacı dayı ya?
Kurşunlandı mekan ya.
Kim bastı dedim? Kim kim kurşunladı mekanını ya?
Aa, hiç kimseye borcum falan da yok ya.
Amını siktim seni. Amına kodumun evladı.
Ha? Orospu artistlik yapıyor ne sen bize? Ananı sikip kaçın. <laughs> Artistlik teşvik oradaymış.
Yani olumsuz bir şekilde.
ben kendim şu anda böyle bir
Hı.
ben kendim böyle bir sorumluluğun altındayım zaten şu anda. Yani bu şehre geldiğimden beri çok seyrek yapıyordum bu tarz işleri.
Hı hı.
O da millet söylüyordu, gidiyordum falan. Ama şu anda bizzat bu yükün altındayım. İnsanları, çevremdeki bazı insanları bu tarz işleri zaten hazırlıyorum.
Ee, iyi düşünmüşsün sen de. Ben hani
Adı şey ya, Mila.
Sürekli Can'a böyle bakıyor bak.
Mila.
Hmm.
Böyle bakıyor.
Ekmeğindesin yani.
Harbi mi?
Hı hı.
<laughs> Ekmek değil abi, takılıyoruz işte öyle ya.
Yani senin şu Şahan'a anlattığın tez doğru.
Muhabbet sohbet işte öyle.
Tuana'ya ne oldu?
Tuana'ya ne oldu? Abi Tuana'yla bir şey yok ki.
Ya tabii ki kızım, biz de biliyoruz bu işleri.
Tuana'yla bir şey olduğunu ya.
Biliyorsun yani gerçekten.
Kes ulan.
Allah Allah.
Sinirlendi.
Yani biliyorsun abi, Bakalım tak tak.
İyi hadi. Kolay gelsin.
Tamam abi eyvallah, görüşürüz hadi.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
E, Şahan Mila ile berabermiş.
Ne?
Tamam. Bak benim dediğim mesaj işe yaradı.
Ha.
Girişi güzel yaptık. Haydi.
Anlaştık o zaman.
Teşekkür ederim. Ben de bunu saklayacağım.
Sakla bakalım.
Tamir kitinden daha iyi olduğunu söylemek istiyorum.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Onu vere, onu alana bunu veriyorlar yani bu arada. Kusura bakma da.
Onu da alırım bu arada.
<laughs> Yani her işe yarar. Her her şeye yarar o bence.
Arkada trafik amirim amirim arkada trafik
Ne de öyle demeyecektin değil mi?
Oo, amirim şerif mi oldu?
var valla.
Buğday ekiyor mu buğda buğday?
Evet. Ney mi?
Buğday ekiyor mu? İnek falan besliyor mu?
Ee, valla senin gibi var birkaç tane ama damızlık biliyor musun?
Oy.
Damızlık mı? Doğru amirim, ben damızlıkta iyi çıkartırım.
Bir şey söyleyeceğim Erşen,
O yüzden sen
Heh.
toplantı var mı? Yok muydu ya?
lazımsın bize, çiftleştireceğiz.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Vardı mı? Bir bakayım Hasan nerede?
Olur mu? Tamam.
Süt buzağı lazım bize, süt.
Aa, pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bütün diye söyleyeyim tek başına.
Ama bu kadar uğraştım ben de, bana da söylersin yani. Ayıp değil mi?
Ama e, söylemeyin olur mu kişiye?
Yok canım estağfurullah, ne söyleyeceğim?
Duygu.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Şaka yapıyorsun.
E, biliyordum.
Muhteşem.
Ciddiyim.
Muhteşem.
Hep biliyordum. Ne oldu?
Niye gülüyorsunuz?
Çok yakışırsınız.
Aşırı.
Neye?
Cugulardi. Abi Eightborn'u neden bıraktınız? YouTube'da açıklaması var kanka. YouTube'da Zoom T R yazarsan açıklamayı görürsün büyük ihtimal. Ne kadar aldınız? Malikaneyi mi? Malikane işletmiyor, işletiyoruz. Bana uyacak araba var mı? Nazlı çok teşekkür ederim.
Orada ufak bir sorun var.
Nazlı'dan gelenler.
Onu halledeceğim.
Hoş geldiniz hepiniz.
Şöyle Mightnar mor atsak belli oluyor mu? Oluyor.
Kalbimde. Ulan be. Ulan be. Oğlum mor filan istemiyorum ya.
Hayır hayır bak şu an şimdi menüdeki adam diyor ki ben tableti yaparken e, bir kere siyah kullandım daha kullanmak kullanamazsın diyor. Ona ayarlamaya çalışıyorum.
Tamam beyaz yap. Azıcık parlasın, sıkıntı yok.
Şöyle fazla mı parlıyor?
Bu çok fazla parlıyor.
Şöyle.
Karnınız açsa yiyin yemek.
Metin hiçbirini öldürdü mü? <laughs> Kazara birini öldürdü.
Sonra gemide acıktım filan demeyin de.
Aynen.
Kazara birini öldürmüş karakter.
Şimdi Deniz filan tutar.
Kim? Bir admin karakteri ya.
Erkek.
Efendim?
Başka bir role giderken benim altıma girdi motorla.
Bir şey yok.
Ee, sonra C K verdi.
Metin gel ben vereyim Yapma.
Deniz havası güzel oluyor. Değil mi Ejder Bey?
Şunu şuraya bir S N S bıraktım. Bunu içeriye koysanıza.
Ya, severiz.
yani deniz havası al orada, uzaktan durma.
Metin bir gel sen.
Hı.
Al bagajdakilerin hepsini.
Şu silahı yerden alın.
Halledin siz, ben eve, eve gidiyorum, geliyorum.
Şey
Ayarlıyorum her şeyimi.
Ben gelmeyeceğim, haberiniz olsun.
Tamam. Wade, Ejder, Hiko, Erkin, Yaşar.
Beni de sayma dostum.
Bu ne oğlum? Bunu mu kullanıyorsunuz deniz
Mermi olacak. Sağlık çantası olacak, hepsini al.
Hani şimdi e, hani kimsenin kimseden çekindiği yok ama sonuçta her ne kadar şey de olsa aramızda bir ilişki var. E, senin buradaki diğer insanlarla olan bir ilişkin var ve e, kimse de bunu bozmak istemiyor çünkü seni e, benimsemişler gördüğüm kadarıyla. O yüzden sene e, sana daha yakın olan Betty'ye e, bir laf da söylemek istemiyorlar ama memnun da değiller.
Sen dışarı çık. Dışarı çık. Siktim ben abi şimdi. Dışarı çık. Bak buradan sikerim. Bak buradan kafana koyarım bir tane Erkin. Götün oğluna bak.
Amına kodumu çocuğu.
Lan nerede bunlar? Onlar geçti galiba ya.
Selam.
Aleyküm selam, bu ne güzel selam, en güzel İslam.
Hoş geldin.
Size var ya.
Ne size var ya amına koyayım ne?
Peki sana bir şey diyeyim mi?
Ne, ne bir şey diyorsun?
Dakika.
Amına koyayım şurada iki kızla konuşunca iki saat burada lafını yapıyorsunuz. Biz yapınca sıkıntı oluyor.
Hayır, Bahsetmiyorum. Ondan bahsetmiyorum.
Ne var?
Bir dakika, bir dakika. Ben nokta koyacağım bir dakika. Şimdi E, Lisa istedi diye siyah yapmış arabayı.
evet.
Ben daha bir şey istemiyorum demiyorum yani.
Ne?
Hayır, o istedi diye değil ya.
Aa, tamam doğa.
Ya öyle değil. Arabanın rengini değiştirdim. Parasını o verdi zaten. Hani ben nasıl olsa geri değiştireceğim diye yaptım, tamam mı? Hani
Anladım.
Yani üçünde de ben e, hastanedeydim. Buna eminim yani.
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ben bir şey diyeceğim doktor beyciğim.
Doğrudur, doğrudur. Tamamdır. Ben bu konu hakkında e, teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Bak şimdi racon koyacağım. Çok fena racon koyacağım.
Sen bu adamla ticaret yaptın mı?
Tamam.
İzle şimdi racona bak. İzle, racon keseceğim.
Tamam, Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nasıl hayır?
Tamam, tekrardan geçmiş olsun.
Dostum merhaba. Şş, sarılı. İnşallah. Söz vermedik ama elbet bir gün.
Aynen öyle.
Abi ben Killa Davut oldum biliyor musun?
Sen yapıyorsun bu sporu ha.
Aynen öyle. Ma
Sor bir niye ama?
Param yok jant alamam, param yok. Bu parayı harcamak istemiyorum şu an.
Metin.
Sordum.
Abi dün Zafer Amir'le beraber Karls'ı dövdüm.
Ee?
Önce Karls'ı bayıltana kadar dövdüm. Sonra araya Zafer Amir girdi, dur yapma diye Zafer Amir'e de iki üç tane.